Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Oyunun adı Badiş. Ben bu muyum?
Ben bu.
Dur, önce tahmin edeceksin şimdi. Televizyon sesini kısalım. Şimdi şurada hayvanlar var. Burada da meslekler var. Hayvanlardan ben bir tane seçeceğim. Sen bakma. Sen bakma. Şurada seçeyim ben. Hmm.
Ben de bir tane seçeyim.
Şunu seçiyorum. Ama sana göstermeden senin buraya takacağız bunu.
Hayır bu.
Dur bir dakika bekle.
Bunu istiyorum anne.
Dur bir dakika. Ama senin görmemen gerekiyor kartı. Şimdi ben sana tarif ediyorum. Sen de bileceksin kim olduğunu, tamam mı? Hayvanın hangisi olduğunu bileceksin. Bak, bir tane hayvan. Dört tane ayağı var. Boynu upuzun.
Bir zürafa.
Zürafa. <laughs> Tamam, hemen bildin ama dur. Şimdi başka bir tane hayvan buluyorum. Bu hayvanımız takıyoruz. Bakalım Badiş bilebilecek mi? Dur ben onu bir düzelteyim. Bana bak sen. Sen bana doğru bak. Heh.
Kedi.
Bak şimdi hayvanı anlatıyorum. Hayvan kocaman bir hayvan. Gri renk.
Böyle
Kocaman kulakları var.
böyle kuyruğu mu var? Bu,
Kuyruğu da var. Kocaman da kulakları var. Böyle yürüyor. Kocaman bir hayvan.
köpek gibi mi?
Köpek gibi ama kocaman kulakları var. Böyle hortumu var burnunda.
Bir fil.
Evet, fil. <laughs> Bunu da bildin. Şimdi başka bir tane dur.
Fil.
Sonra mesleklere geçeceğiz, tamam mı? Dur. Şimdi evet buldum. Şimdi bunu anlatacağız. Bakalım Bade bilebilecek mi? Bade süper gidiyorsun. Taktık. Şimdi bir hayvan. Yeşil renk. Kabuğu var. Sırtında da evi var.
Bir kaplumbağa.
Evet. <laughs> Aferin.
Bakayım.
Bak. Şimdi bir tane hayvan.
Böyle yapıyor.
Şu.
Kap.
Tamam, evet, kaplumbağa öyle yapıyor. Şimdi bu. Dur. Bakalım. Bir hayvan. Uzun ince bir hayvan.
Böyle mi?
Böyle kıvrılarak gidiyor. Bir de böyle tıs tıs yapıyor.
Bir yılan.
Evet. <laughs> Şimdi bu.
Bakayım.
Şimdi başka seçeceğim.
Hmm, böyle dili var.
Şimdi şunu bence bilemeyebilirsin. <laughs> Gel.
Ne o?
Anlatacağım. Dön bana doğru.
Döndüm.
Yine bir hayvan. Denizde yaşıyor. Kocaman bir hayvan. Bir de bir sürü kolları var böyle.
Bir balık.
Ama balık türünden, ama hangisi? Denizde yaşıyor. Kocaman uzun uzun kolları var şöyle. Bir sürü kolları var.
O bir deniz anası.
Değil. Kolları çok böyle. Bir tane kafası var. Bir sürü de kolları var şöyle. Şöyle.
O bir balık.
Denizde yaşıyor ya.
Ne o?
A ile başlıyor.
Ne o?
Kocaman uzun ayakları var böyle. Bir sürü ayakları var.
Anlat yani.
Denizde yaşayan bir hayvan.
Hmm.
Çok bacaklı olan hangisi? Bir sürü bacağı var. beş, altı, yedi, sekiz tane bacağı var.
Anne o krep.
Değil. Ah. Ahla başlıyor.
Aslan.
Ahta.
At.
Ahta.
Bot.
Ahtapot. <laughs> Ver onu.
At.
Dur. Başka bir tane takacağız.
Bakayım.
Şu işte bilememiştim bunu.
Bakayım.
Şimdi şu hayvanı bulduk.
Bakayım.
Hayvanlarımız bitmek. Sen görmeyeceksin.
Bakayım.
Sen görmeyeceksin ki bilme diye. Bir tane hayvan. Yeşil renk. Derelerde yaşıyor. Bırak diyor. Bırak, bırak diyor.
Bir ördek.
Hayır, bırak diyor. Vak vak değil. Bırak, bırak diyor.
Ne yok?
Yeşil bir hayvan. Zıplıyor şöyle. Bırak, bırak diye zıplıyor.
Bir.
Biliyorsun sen bunu.
Ne yok?
Yeşil böyle. Böyle derelerde yaşıyor ya, suda yaşarken böyle zıplıyor. Bırak, bırak diye zıplıyor.
Bir deniz anası.
Hayır. K ile başlıyor. Ku.
Ku.
Bırak, bırak yapan hangi hayvandı? Biliyorsun ya.
Ne oldu?
Kurbağa.
Kurbağa.
Bilemedin bunu. Şunu nasıl bilemezsin? Biliyorsun sen bunu. Şimdi bunu Bade hemen bilecek bence. Dur kafana takalım. Bakma sen. Bakma.
Baktım.
Dur. Bakma. Bir hayvan. Tüyleri var. Kuyruğu var. Kendini sevdirir böyle.
Hmm, benim mi ya?
Mia gibi. Evet, hemen bildin.
Ya bakayım.
<laughs> Bak.
Benim kedi gibi.
Şimdi bu hayvanı da Bade hemen bilecek. Dur şunu taka, sen bakma. Sen bakma ama bakarsan olmaz. Oyun olmaz o zaman. Sen dur. <laughs> Dur.
<laughs>
Bir hayvan
Hı hı.
e, bahçemizde yaşıyor. Yabancılar geldi mi havlıyor hemen. Vegas gibi.
Bir köpek.
Evet.
Bakayım.
Böyle.
Böyle oturan. Böyle oturan.
Sonuncu hayvanımız. Ya da bir tane daha var bundan sonra. Az daha geriye git bakalım şöyle. Bir tane hayvan ormanlarda yaşıyor. Az geri git seni şöyle görebileyim. Ormanlarda yaşıyor. Böyle yeleleri var. Kocaman ormanların kralı.
Ee, bir kaplan.
Kaplan değil ama öteki hangisiydi?
Ya anne bilemiyorum.
Sende de vardı ya peluş oyuncağı.
Bir ne?
Aslan.
Aslan.
Bildiğin sayılır. Sonuncu hayvanımız.
Bakayım. Gördüm aslan.
Sonuncu hayvanımız bu. Bu hayvanımız buzullarda yaşıyor, buzların üstünde. Böyle yürüyor.
Siyah beyaz renk. Hangi hayvan bu?
Ne o? O ne?
Buzlarda yaşıyor böyle böyle yürüyor. P ile başlıyor.
Bunlar da mı?
Pen.
Penguen.
<laughs> Evet.
Penguen.
Penguen. Şimdi dur.
Penguen hangisi penguen?
<laughs> Düzgün söyle. Otur bir dakika. Şimdi mesleklere bakacağız. Evet, bunu seçtim. Bade bunu hemen bilir. Şimdi bu hangisi biliyor musun? Dur. Anlatacağım. Ama düzgün otur, takamıyorum. Düzgün otur. Şimdi yollarda giderken biz arabayla giderken yanlış bir hareket yaptığımızda kim bizi durduruyor yolda?
Polis.
Evet. <laughs> Dur. Şimdi hmm. Heh, şu.
Ne o?
Bilemezsin şimdi, yani bileceksin de gösteremem. Şimdi biz hasta oluyoruz ya, üşütüyoruz. Hastaneye gidiyoruz, bize kim bakıyor?
Ee, doktor.
<laughs> Bu kolay oldu.
Bakayım.
Şimdi bir tane
<laughs>
bu. Şimdi sen okula gideceksin ya, bir şeyler öğreneceksin. Onu size kim öğretiyor?
ee, öğretmen.
<laughs> Evet.
Bakayım.
Şimdi
Bakayım bakayım.
sen bakamazsın şu an. Dur gel. Otur bakalım. Şimdi araçlara geç gidiyoruz, taşıtlar. Otur bakalım.
Oturacağım.
Şimdi otur. Şunu seçtim. Daha Badiş görmedi bunu. Ama düzgün otur bak, taç açılıyor. Şimdi biz Yalova'ya giderken trenden iniyoruz bazen.
Gördüm.
Neye biniyoruz gidiyoruz? Karşıya suyun üstünden neyle geçiyoruz?
Ee, otobüsle.
Suyun üstünden.
Arabayla.
Hayır, otur, aklını vermedin. Hani trenden iniyoruz da nereye gitmek için, Yalova'ya gitmek için neye biniyoruz? Suyun üstünde gidiyor.
Gemiye.
Evet. Şimdi bakalım.
Bir gemi.
Gel. Şimdi şunu seçtim. Sonuncu bu, tamam. Sonra bitireceğiz. Bana bak. Şimdi yollarda giderken böyle bazı araçlar görüyoruz ya, böyle sirenleri çalıyor, kornaya basıyorlar. Yoldan çekilin, yoldan çekilin diyorlar. Hasta taşıyorlar arabanın içinde.
Bir hasta.
Hayır, aracı soruyorum, taşıtı soruyorum.
Ee, ambulans.
Evet.
Bakayım.
<laughs> Şimdi son bir tane daha soracağım, sonra oyunu bitireceğiz. Nerede o?
Hmm.
Soracağım. Dur bakalım, senin elindeki mi acaba? O değil.
Bir dakika.
Anne. Ha.
Tamam dur. Şöyle dursun. Ha, sonuncuyu soracağım, bitiriyoruz. Şu kağıt.
Benim elimdeki.
Şimdi bazı yerlerde yangın çıkıyor ya.
Düşüreceğim.
Kim gidiyor onları söndürmeye?
Ee, kim?
Kimler gidiyor yangınları söndürmeye? Hangi araç gidiyor?
Ee, bir. Kim? Ambulans.
Ambulans hasta taşıyordu.
Ne o?
Yangını söndürmeye giden kimdi?
Ee, <laughs> hatırlayamadım.
<laughs> Hatırlıyorsun da dilin ucundan gelmedi. İ ile başlıyor. İt.
İt.
Ne?
Ne o?
Yangın söndürüyor yani.
Yangın ne?
Yangın söndürmeye gidiyorlar ya.
Böyle böyle kocaman şeyleri var ya, böyle böyle.
Evet, sende arabası da var biliyorsun. Şimdi niye gelmedi aklına?
Anne böyle böyle yapıyorlar ya.
Evet. İtfaiye mi acaba?
İtfaiye.
<laughs> Sen var ya. Ama bilemedin bunu, ben bildim.
Ben bildim. Ben bildim.
Sonra
Bakayım.
şimdilik bu kadar yeter o zaman.
Çıkartalım.
Çıkartalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ama öyle denir mi? <laughs> Kameraya bakıp söyle. Bay bay yap.
Bay bay.